Söylemesi ne kadar kolay. Süt. Peki ya evimize gelinceye kadar geçtiği aşamalar ve emekler?
Türkiye'nin güldürürken düşündüren tek haber bülteninden herkese iyi günler sevgili izleyiciler. Sevgili izleyiciler, İhsanköy'de bir çocuk kahvaltıda içtiği sütü çok beğendi. Bu süt için kime teşekkür edeceğini bir türlü bilemeyen küçük çocuk birkaç denemeden sonra sonunda doğru adresi buldu.
Annemle kahvaltı yapıyorduk. Sütün tadı o kadar hoşuma gitti ki anlatamam. Anneme, "Anne, bu süt ne kadar lezzetli. Bu süt için çoban amcaya mı, sütçü amcaya mı, yoksa sütü veren ineğe mi teşekkür etmeliyim?" diye sordum. Annem de, "Güzel kızım, onlar sadece vesiledir. Asıl teşekkürü ineği yaratan Rabbimize etmelisin," dedi.
Çocuğunu böyle yetiştiren annelere ne mutlu, elhamdülillah.